Yani yüzü düşüyor, mahcup oluyor. Ve o esnada hemen Mem'in ayaklarına kapanıyor. Büyüklük sendedir, beni affet diyor. O esnada Meme Alan da onu kaldırıyor ve yatağın üstüne bırakılıyor. Diyor anlat bakalım sen nereden geldin, sen nerelisin, senin ismin ne, sen ne yapıyorsun burada, nasıl buraya geldin vesaire. Tabii güzel güzel konuşurlarken o diyor ben Botanlıyım, Botan'dan geldim, Cizre Botanlıyım, birinin kızıyım, şöyle böyleyim, ben daha önce hiçbir yabancı görmemişim siz hariç yani. Tabii o durumunu anlatırken saat biraz daha geç oluyor. Diyelim ki saat 1'e geliyor ya da 2'ye geliyor. Meme Alan diyor biz abi kardeş bu gece uyuyalım. Yarın ola hayrola yani. Tamam diyor. Bu da hemen yatağının ortasına bir kılıç koyuyor. Ve bu zaten yatağın üstünde uyuyor. Zinzade de hemen yanında uyuyor. Ondan sonra zaten onlar uyurken tabi yüzükler değiştiriliyor. Demin dediğim gibi melekler tarafından mı artık cinler tarafından mı belirsiz. Yüzükler değiştiriliyor ve Zinzade Mısır Mihran tarafından tekrar getirilip Botan'a bırakılıyor. Ve Meme Alan uyandığında etrafına bakıyor, kimse görmüyor. Tabi yüksek bir sesle bağırıyor. Zin nerede falan filan. O diyor sen kafayı mı yedin, sen niye bağırıyorsun? O diyor sen niye bağırıyorsun falan filan. Ya diyor ben bir rüya gördüm. Hem rüya hem gerçek. Diyor yüzüğüm değiştirilmiş falan filan. Neyse bir şekilde zar zor, zar zor ailesini inandırmaya çalışıyor. Ve diyor ki ben Cizre Botan'a gideceğim. Babası diyor oğlum Cizre Botan'a ismini duymuşuz. Nerededir, neyin nesidir, nasıldır bilmiyoruz. Otur oturduğun yerde. Yok diyor ben gideceğim diyor. Ben o kızı bulmadan gitmem yani. Hani gelmem diyor. Tabi bakıyor babası da bakıyor bunun kafasına bir kere takmış gidecek yani. Neyse arkasında yaklaşık bir 10 ya da 15 tane at, yanında yemek falan filan içecek falan altın vesaire getiriliyor. Tabi bir ay, iki ay, üç, dört, beş, altı, belki yedi, sekiz ay geçiyor. Ve en son, en son Botan'ı buluyor. Botan'ı bulduğunda da tabi yolda bir bayan görüyor. Bayan da Beko'nun kızı. Bayan da Beko'nun kızı. Tabi o bayana söylüyor bacım ben Botan'a nasıl gidebilirim? Halbuki sırtını bir dönse hemen Botan burada ama bilmiyor yani. Çünkü o kadar aramış ki artık demiş yani bulamayacak mıyım yani. Tabii Mehmet Beko'nun kızı çok kötü niyetli, çok kötü niyetli babası gibi. Diyor ne yapacaksın diyor ya diyor ben bir rüyada bir bayanı gördüm ismi Zinzade. Ben onu görmeye gideceğim diyor. Diyor önce bana sahip ol sonra git diyor. Tabii Meme Alan diyor ben sana abla diyorum, ben sana bacı diyorum. Benim niyetim başka birini bulmak, sen kendini bilmem falan filan şey yapıyor. Öyle bir tartışma oluyor. Tabii Meme Alan diyor öyle bir şey olmaz. Bu diyor eğer sen yanıma gelmesen.